Hiç kendinizi birinin ruh hali değişikliklerine göre hareket ederken, barışı korumak için ne söyleyeceğinizi ya da ne yapacağınızı sürekli ölçerken buldunuz mu? Ya da ne kadar çok şey verirseniz verin, bazı insanlar için asla yeterli olmadığını hissettiniz mi? Eğer bu tanıdık geliyorsa, muhtemelen bir narsistle başa çıkıyor olabilirsiniz. Bugünkü videomuzda narsistlerin dünyasına derinlemesine dalacağız. Bu bireyler çekici ve kendinden emin görünebilir, neredeyse manyetik bir çekiciliğe sahip olabilirler. Ancak bu çekiciliğin altında genellikle sizi kaybolmuş, tükenmiş ve kafanız karışmış hissettirebilecek bir manipülasyon ve benmerkezcilik kasırgası yatar. Narsisizm, sadece ışıkları üzerine çekmekten ibaret değildir. Bu, bir kişinin nasıl düşündüğünü, hissettiğini ve diğerleriyle nasıl etkileşim kurduğunu etkileyen karmaşık bir kişilik özelliğidir ve kişisel ve profesyonel ilişkiler üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Narsisistik davranışların ince işaretlerini ve bunların arkasındaki psikolojik mekanikleri keşfedeceğiz. Ancak daha da önemlisi, kendinizi korumak, kendi akıl sağlığınızı muhafaza etmek ve hatta bir narsistin varlığında gelişmek için kullanabileceğiniz pratik, etkili stratejileri paylaşacağım. Zorlu bir patron, zorlayıcı bir aile üyesi veya talepkar bir partnerle uğraşıyor olun, bu durumlarla nasıl başa çıkılacağını anlamanın ruh sağlığınız ve esenliğiniz için hayati önemi vardır. Eğer manipüle edildiğinizi, değersizleştirildiğinizi veya hatta gaz lambasıyla aydınlatıldığınızı hissettiyseniz, yalnız değilsiniz. Bu video sizin için. Bu yaşam değiştiren stratejileri ele aldığımız ve gücünüzü ve huzurunuzu yeniden kazanmanıza yardımcı olacak bu videoları kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Gelecekteki içeriklerimizden haberdar olmak için bildirim zilini de tıklamayı ihmal etmeyin. Narsisizm, sadece benmerkezcilik veya kibir olmanın ötesinde, kendini önemli hissetme, aşırı hayranlık ihtiyacı ve başkalarına karşı empati eksikliğiyle karakterize edilen anormal davranış kalıplarını içeren uzun süreli bir psikolojik durumdur. Peki, narsistleri asıl olarak ne tetikler? Ve davranışları etraflarındakileri nasıl etkiler?
Konu ne olursa olsun, sohbeti her zaman kendine çeviren birini hayal edin. Toplantılarda sık sık sözü keser, meslektaşlarını veya arkadaşlarını küçümser ve başkalarını manipüle ederek sağladıkları hayranlık ve ilgiden beslenirler. Bu sadece sinir bozucu bir davranış değil, narsisistik kişiliğe bir bakış. Bir narsistle başa çıkmak inanılmaz derecede yorucu olabilir. İlk başta onların güveni ve büyük jestleriyle sizi etkileyebilirler. Ancak yakınlaştıkça kendinizi değersiz ve göz ardı edilmiş hissedersiniz. Her etkileşim yetersiz olduğunuzu veya sürekli problem sizmişsiniz gibi hissetmenize neden olabilir. Bu psikolojik yük, özsaygınızdan diğer sağlıklı ilişkilerinizi sürdürebilme yeteneğinize kadar hayatınızın her alanını etkileyebilir. Psikolojik olarak, narsistler genellikle güvensizlik ve derin köklü bir kırılganlık yerinden hareket ederler. Yüzeyde son derece güvenli görünseler de, sürekli onay ve hayranlık ihtiyaçları, istikrarsız bir özimajdan kaynaklanır. Eleştiriyi kaldıramazlar ve kırılgan egolarını korumak için öfke veya küçümseme ile tepki verirler. Bu özellikleri anlamak, narsistlerle etkili bir şekilde başa çıkmanın ilk adımıdır. İşaretleri tanıyarak, etkileşimler için kendinizi daha iyi hazırlayabilir ve duygusal sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bir sonraki adımda, en zorlu durumlarda bile sınırlarınızı korumanızı ve ihtiyaçlarınızı savunmanızı sağlayacak özel stratejileri keşfedeceğiz. Strateji bir. Kayıtsızlık. Kayıtsızlık basit bir yaklaşım gibi görünebilir ama narsistlerle başa çıkarken derin bir araçtır. Bu, duygusal bağları koparma ve bir narsistin davranışlarının duygularınızı veya tepkilerinizi belirlemesine izin vermemekle ilgilidir. Bunu hayal edin. Bir narsist, duygusal tepkinizle beslenir. İster öfke, ister sevinç, ister hayal kırıklığı olsun, tepki göstermenizi isterler. Kayıtsız kaldığınızda, onlara duygusal geri bildirim sağlamayı kesiyorsunuz. Aradıkları tepkiyi basitçe sağlamazsınız, bu da onlar için son derece şaşırtıcı olabilir. Stoacı filozof Marcus Aurelius bir zamanlar şöyle demişti: Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edin ve güç bulacaksınız.
Bu zihniyeti benimseyerek, narsistin duygularınızı manipüle etmesini engellersiniz, huzurunuzu ve öz kontrolünüzü korursunuz. Kayıtsızlığı etkili bir şekilde uygulamak için, bir narsistin davranışlarının kontrolünüz dışında olduğunu, ancak tepkinizin olmadığını tanımaya başlayın. Sizi provoke etmeye çalıştıklarında derin bir nefes alın ve onların sözleri veya davranışlarının öz değerinizi veya duygusal durumunuzu belirlemediğini kendinize hatırlatın. Strateji iki. Sınırlar koymak. Narsistlerle etkileşimde bulunurken açık sınırlar koymak hayati önem taşır. Bu, sınırlarınızı saygılı ama kararlı bir şekilde iletişip, sınandıklarında yerinizi korumakla ilgilidir. Ne tolerans göstereceğinizi ve neyi tolere etmeyeceğinizi belirleyerek başlayın. Özel olun. Örneğin, saygısız dil veya duygusal manipülasyonu kabul etmeyeceğinize karar verin. Bu sınırları narsiste doğrudan, açık ve öz bir dil kullanarak iletişin. Narsistler sınırlarınızı defalarca test edebilir. Ne kadar zorlayıcı olursa olsun, onları sürekli olarak pekiştirmek önemlidir. Bir sınır aşıldığında, önceden belirlenmiş bir eylem planınız olsun, örneğin durumdan uzaklaşmak veya sınırınızı sakin ve kararlı bir şekilde tekrarlamak. Strateji üç. Mantık ve gerçekleri kullanmak. Narsistlerle etkileşimde bulunurken duygular yükseldiğinde mantık ve gerçeklere bağlı kalmak güçlü bir yoldur. Tartışmaları gerçekçi tutarak, duygusal bir çekişmenin içine çekilmekten kaçınırsınız. Örneğin, bir narsist gerçeği çarpıttığında, iddialarını çürüten gerçek kanıtları sakin bir şekilde sunun. Savunmacı olmaktan kaçının, bunun yerine, yanıtlarınızda gerçekçi ve duygusuz olmaya odaklanın. Bu yaklaşım, narsisti daha mantıklı bir temelde etkileşime zorlar ve anlatıyı manipüle etme yeteneklerini azaltır. Strateji dört. Yenilgi ve otorite ile başa çıkma. Narsistlerin yenilgiye ve otorite algılarına nasıl tepki verdiklerini ele almak özellikle zorlayıcı olabilir. Sıklıkla başarısızlığı kabullenmekte veya kurulu norm ve kurallara saygı göstermekte zorlanırlar, bu da çatışmaların tırmanmasına veya düzensiz davranışlara yol açabilir. Stoacı felsefe, soğukkanlılık ve rasyonelliğin önemini öğretir. Marcus Aurelius, zorluklarla zarafetle yüzleşmenin gerekliliğine inanırdı ki bu burada özellikle uygundur. Bir narsist yenilgiye uğradığında, sakin bir tavır sergilemek durumun tırmanmasını önleyebilir ve duygusal olgunluğunuzu gösterebilir.
Yenilgiye narsisistik bir tepki ile başa çıkarken, onların duygularını tanımak fakat davranışlarını onaylamamak faydalı olabilir. Örneğin, bu sonuçtan dolayı üzgün olduğunu anlıyorum. Ama birlikte ileriye doğru odaklanmamız gerekiyor, diyebilirsiniz. Bu yaklaşım, onların duygularına saygı gösterirken aynı zamanda üretken bir yol ileriye vurgu yapar. Strateji beş. Kamusal Aşağılamadan Kaçınma. Bir narsisti kamusal olarak karşı koymak, özellikle yanlış bilgi yaydıkları veya durumları körükledikleri zaman cazip gelebilir. Ancak bu strateji dikkatle ele alınmalıdır. Kamusal aşağılama genellikle ters tepki verebilir, narsistin davranışlarını yoğunlaştırabilir veya kendi itibarınıza zarar verebilir. Stoacı ilkeler doğrultusunda, eylemlerimiz erdem ve bütünlük ile yönlendirilmelidir. Dolayısıyla, herhangi bir kamusal karşılaşmanın amacı aşağılamak değil, yanlış bilgiyi düzeltmek ve gerçeği savunmak olmalıdır. Eylemlerinizin her zaman gerçek doğruluğa ve etik davranışa dayalı olduğundan emin olun. Eğer bir narsistin davranışını kamusal bir ortamda ele almanız gerekiyorsa, gerçekleri belirtmeye ve saygılı bir ton kullanmaya odaklanın. Örneğin, bir toplantıda sizin çalışmanız için kredi talep ederlerse, heyecanınızı takdir ediyorum ve bu projedeki rolüm hakkında bazı detaylar eklemek isterim, diyebilirsiniz. Bu, konuşmayı profesyonel ve gerçek odaklı tutar. Strateji altı. Üstünlüklerini sorgulama. Narsistler, kendilerini başkalarından üstün görme eğilimindedirler, bu da kişisel ve profesyonel ortamlarda bozucu olabilir. Bu üstünlüğü sutil bir şekilde sorgulamak, oyun alanını eşitlemeye yardımcı olabilir. Doğrudan bir karşılaşma yerine, etkileşim anlarını onların varsayımlarını sutil bir şekilde sorgulamak için kullanın. Örneğin, bir narsist yetenekleri hakkında gerçekçi olmayan iddialarda bulunursa, ilginç. Bu sonuca nasıl vardın, diye sorabilirsiniz. Sorular sormak, onları ifadeleri için gerçek bir dayanak sağlamaya teşvik eder ve temelsiz üstünlüklerini sutil bir şekilde baltalar. Unutmayın, amaç narsisti küçümsemek değil, etkileşimlere gerçekçilik duygusu getirmektir. Onlara başka herkes gibi davranarak, katkılarına saygı gösterirken tutarsızlıkları sorgulayarak, daha sağlıklı, daha dengeli bir dinamik teşvik edersiniz.
Strateji yedi. Zihinsel netliği koruma. Narsistik manipülasyon karşısında zihinsel netliği korumak hayati önem taşır. Narsistler sıklıkla, kurbanlarını kafalarını karıştırmak ve kontrol altına almak için gaz lambası veya aşk bombardımanı gibi taktikler kullanır. Açık bir zihin, durumun gerçekliğini görmeye yardımcı olur ve zihinsel sağlığınızı korur. Zihinsel netliğinizi korumak için düzenli olarak kendinizi sorgulayın ve gerçeklik testleri yapın. Karışık veya rahatsız edici hissettiğiniz etkileşimleri bir günlüğe kaydedin ve bunları güvendiğiniz arkadaşlarınızla veya bir terapist ile tartışın. Bu, algılarınızı doğrulamaya yardımcı olur ve sizi deneyimlerinizde yerinize oturtur. Ayrıca, meditasyon, okuma veya fiziksel egzersiz gibi zihinsel sağlığı destekleyen aktiviteleri önceliklendirin. Bu pratikler, psikolojik direncinizi güçlendirir ve karmaşık duygusal dinamiklerle başa çıkarken sizi açık başlı ve odaklı tutar. Strateji sekiz. Beklentilerini kendilerine karşı kullanma. Narsistler, davranışlarından belirli tepkiler bekler. Bu beklentileri, onların alışılmış taktiklerini bozan beklenmedik yollarla tepki vererek avantajınıza kullanabilirsiniz. Örneğin, bir narsist sessizlik cezası verdiğinde yalvarmanızı veya özür dilemenizi beklerse, bunun yerine onlara alan tanıyın ve kendi aktivitelerinize odaklanın. Bu beklenmedik tepki, dinamiği değiştirebilir, durum üzerindeki kontrolünü azaltabilir ve sonunda daha dengeli bir etkileşime yol açabilir. Bu strateji etkili olabilirken, dikkatli kullanılması önemlidir. Sürekli olarak bir narsistle başa çıkmaya çalışmak yorucu olabilir ve her zaman yapıcı sonuçlar doğurmayabilir. Burada önemli olan, belirli durumunuzda doğru dengeyi bulmaktır. Narsistlerle etkili bir şekilde başa çıkma stratejilerini incelediğimiz bu seriyi bitirirken, bu tür etkileşimlerle başa çıkmanın özü, kendi bütünlüğünüzü ve duygusal sağlığınızı korumaktır. Bugün tartıştığımız her strateji, bu zorlu dinamiklerle başa çıkarken kendinizi korumanıza yardımcı olacak bir yol sunar. Kayıtsızlığı pratikleştirmekten sınırlar koymaya, mantık kullanmaktan zihinsel netliği korumaya kadar her şeyi kapsadık. Bu araçlar sadece narsistlerle başa çıkmakla ilgili değil, hayatın tüm alanlarında genel dayanıklılığınızı ve güçlenmenizi artırmakla ilgili.
Bu stratejileri faydalı bulduysanız, lütfen bu videoyu beğenin, abone olun ve paylaşın ki benzer zorluklarla karşılaşan başkalarına da yardımcı olabilirsiniz. Deneyimlerinizi veya ek ipuçlarınızı aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın, belki de başka birine ihtiyaç duyduğu desteği sağlarsınız. Unutmayın, narsistlerle başa çıkmak sadece onların taktiklerine karşı koymakla ilgili değil, kendi hayatınızda daha güçlü ve daha merkezlenmiş hale gelmekle ilgili. Direncinizi artırmaya devam edin ve yolculuğunuzun güçlenme ve kendini keşfetme yolu olmasına izin verin. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.